Merhaba arkadaşlar, ben e, Show Oto'dan Şükrü Sarı, tekrar beraber sizinle sürekli beraber olacağımızı söyledik arkadaşlar. Şimdi karşımızda olan bir Jeep'imiz var. iki bin sekiz model. Bu aracımız e, servisten e, servise girmiş, sonra tekrar bizi buldu arkadaşımız. Orada bunun bakımının yaklaşık dört bin beş yüz lira gibi rakamlara çıkacağını söylemişler. E, bizi internetimizden bulmuş ve bizi buldu arkadaşımız, görüştü. Biz bunun bakımını yaklaşık e, bin lira gibi T L'ye çıkardık. İşte burada arıza olan parçalarımız da kayışımız falan, bunlar değişti arkadaşlar. Yağımız, mazot sistemimiz gibi bir, bir de arızaları vardı. Onları da giderdik. bin T L'ye biz bu aracımızı yaptık. Gayet sağlıklı bir şekilde yarın yıkayıp teslim ettikten sonra teslim edeceğiz arkadaşlar. E şimdi teslim edeceğiz arkadaşlar. E şimdi anlatmak istediğim olay şu. Show Oto'da her zaman her türlü marka araç burada yapılmaktadır. Garanti ve sağlam bir şekilde. Her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Belgeyi zaten veriyoruz. Yani e, bizim fiyatlarımız inanın çok e, çok uygun ve çok güzel bir şekilde e, müşterimize yansıyor. Bu da sağlıklı bir şekilde binmesine sebebiyet veriyor ve garantili, yaptığımız her şey garantili. Motor sesini dinliyorsunuz aracımızın. Jeep marka, bu Amerikan malı bir Jeep'tir arkadaşım. Ee, şimdi yarın bu arabamızı tekrar bir e, yıkama gibi bir ufak bir operasyonumuz var. Onları yapıp müşterime teslim edeceğiz. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde binmesini sağlayacak müşterimiz. Ee, tekrar yarın görüşmek üzere. Saygılar diliyorum arkadaşım. İyi günler.